Oh, geldik sonunda. Hey! Çantam sığmıyor kapıya. Kurt amcanın da yardımıyla kapıdan kurtuldum sonunda.
Nasılsın aslan? İyisin değil mi?
İyiyim. Bak domuz da geldi.
Bu ne görgüsüzlük ya. Kırmızı halı serdiriyor baksana.
Lordum, hoş geldiniz okulunuza.
Ay, ayağım takıldı halıya. Hadi çabuk çıkar beni. Derse yetişmeliyim şimdi.
Ödevlerimizi getirdik öğretmenim. Sanırım gözlüğümü kaybettim. Öğretmenim, gözlüğünüz kafanızda. Ah, unutmuşum. Doğru ya. Kalemim bozulmuş galiba.
Öğretmenim, kaleminiz çantanızda.
Ah doğru. İşte burada. Şimdi bakalım kağıtlarınıza.
Bana niye düşük verdin?
Çünkü sen kopya çekmişsin.
Uf, yakalamış beni.
Peki ya benimki?
Dün evinizin önünden geçtim. Ama bir de ne göreyim? Kardeşlerin yapıyordu ödevini. Halbuki küçük aslan öyle mi? Bütün gün durmadan çalıştı ve soruların hepsini cevapladı. Yanlış yaptığı soruları bile fark edip düzeltti güzelce. Yavru aslan, aferin sana. Kim atmış bu kabuğu buraya?
Oh be, rahatladım. Güzelce ellerimi yıkayayım. Hey musluk, aksana. Bu su niye açılmıyor ya? Algıladı sonunda beni. Hemen yıkayayım ellerimi. Kesilip duruyor ama. Bir fikir geldi aklıma. Sensöre sakız yapıştırayım. Ellerimi rahatça yıkayayım.
Orki musluğu açık bırakınca su basıverdi her tarafa.
Hey, bu da ne böyle?
Bu su nereden geldi be? AVM'nin kapıları açılınca tüm su donuverdi anında. Bir örtü alayım üzerime. Koltuk üşüdü bu sefer de. Of, yerler çok kaygan ya. Hey, paten kullanabilirim aslında. Paten iyi fikirdi ama merdiven çıkılmıyor bunlarla. Of, ne yapsam ki acaba? Şunlar işe yarar mı acaba? Evet, işe yarıyor gibi. Kolayca çıktım merdivenleri. Oh, suyu durdurdum sonunda. Hey, dur bakalım orada. Kurula her yeri güzelce. Çorba alabilir miyim bir tane?
İşte çorbanız burada. Ben geri döneyim mutfağa. Hey, sinek ne yapıyor burada? Pandispanya fırından çıktı.
Ay, of, ellerim yandı. Amanın, çok sıcak bu.
Son anda yakaladım onu. Eldivensiz dokunmayın onlara.
Hey, baksana şu pastaya. Bu bir popit pastası. Hadi patlatalım onları.
Sizi afacanlar sizi. Güzelim pasta gitti. Hey, durun bakalım orada. Kaçamazsınız öyle kolayca. Dizilin bakalım şöyle. Pastayı süsleyelim M&M'lerle. İşte dizeceksiniz böyle. Hadi bakalım, sıra sizde.
Babam bakmıyor bu tarafa. M&M'leri dolduralım ağzımıza. Sonra boru yardımıyla pastayı süsleyelim hızlıca. Şimdi sıra bende. Böyle daha kolay bence.
Hey, ne oluyor burada?
Eyvah, ayvayı yedik galiba.
Afacanlar, gelin buraya. Aslan, yardım et bana. Lütfen şu pastayı süsle.
Jöleyi eritmeliyiz önce. İşte jöle eridi. Dolduralım popitin içini. Şimdi tek tek fırlatalım. Hepsini pastaya yapıştıralım.
Bugün çok iyi çalıştınız. İşte bunlar da armağanlarınız.
Bir bank var şurada.
Ben oturacağım, kalksana.
Aa, bebekli bir anne.
O otursun buraya bebeğiyle.
Of, biz nereye otursak ki?
Yere oturalım bari.
Hey, şuraya baksana. Can simitleri var orada. İşte bir tane aldım. Hadi üstüne oturalım. Oh, popom çok rahatladı.
Kızlar, biz de alalım mı? İşte rengarenk can simitleri. Yerleştirelim onları. Hadi.
Neredeyse bitti can simitleri. Yenilerini getireyim bari. Of, hepsi etrafa saçıldı. Nasıl toplayacağım bunları? Rrr, ne oluyor ya? Sıkışıp kaldım burada.
Merak etme, kurtaracağız seni. Aklıma bir fikir geldi. Can simitlerini üst üste yapıştıralım. Rengarenk oturaklar yapalım. Çok güzel oldular değil mi?
Şurada oturup bekleyin beni. Bir ödülü hak ettiniz. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Bu çubuklar ne ya? Yiyemiyorum ki bunlarla. Şu telefonu istiyorum ama kolum yetişmiyor ona. Of, yine yetişemedim ama asla vazgeçmeyeceğim. İşte ulaştım sonunda. Hey, ne oluyor ya? Yaramaz çocuk, gitsene. Neyse ki telefon güvende.
Sana telefon almayacağım. Gidip onu yerine koyacağım.
Ben sakat küçük bir çocuğum. Telefonum olsun istiyorum.
Sepete atayım bunu da. Başka neler alsam acaba?
Seni kurnaz seni. Aklıma bir fikir geldi. Baba, baba, elim kanıyor. Oh, çok canım yanıyor. Bu küçük yaralı aslana bir telefon alamaz mısın acaba? İşe yaradı planım. Sonunda telefonu kaptım. Telefon algılamıyor parmağımı. Ama çıkaramam ki yara bandını.
Ben oynayayım bari onunla.
Of, ben de istiyorum ya.
Hani yaralıydı parmağın? Demek beni kandırdın. Git bakalım odana. Cezalısın bundan sonra.
Seni kurtarmaya geldim. Hadi beraber sinemaya gidelim. Şimdi temizlik zamanı. Pırıl pırıl yapalım sinemamızı. İşte mis gibi. Müşteriler gelebilir şimdi.
Hadi filme başlayalım.
Doğru söyledin adamım. Hey, ne yapıyorsunuz ya? Çöplerinizi atsanıza kutuya.
Rahat bırak bizi. Çekil de izleyelim filmimizi. Hey, önümüzden çekilsene.
Yerleri temizlemeliyim önce.
Gel bakalım sen buraya. Rahatsız etme bizi bir daha.
Of, ne yapacağım şimdi? Aklıma bir fikir geldi. İşte dev elektrik süpürgesi. Şimdi temizleyeceğim her yeri. Ayarını biraz yükseltelim. Sonra neler olacak görelim.
Of, süper film değil mi? Hey, panda nereye gitti? Yoksa filmdeki zombi pandayı ele mi geçirdi? Hey, geri ver pandayı. Of, bulamıyorum arkadaşımı.
Bir şey var şu boruda. İşte arkadaşın burada. Hadi çöplerinizi temizleyin. Yoksa gitmelerine izin vermeyin.
Süper yavru aslanlar.
Kocaman arabamı sürüyorum. Ama nedense ilerleyemiyorum.
Seni mi bekleyeceğiz be? Arabanı yoldan çeksene.
Merak etme adamım. Şimdi seni kurtaracağım.
Miau, kaldım bu ağaçta.
Kedicik, üzülme. İndireceğim şimdi seni yere. Evet, kedicik kurtarıldı. Bu bulut da nereden çıktı? Sanki benziyor gibi bir şeye. Aman, yengeç yağıyor her yere. Yengeçler çimdikliyor herkesi. Kaçırıyorlar herkesin keyfini. Süper aslanlar geldi sonunda. Kurtaracaklar şehri hızlıca. Legoları güzelce birleştirelim. Onları tuzağa düşürelim. Düşüyorlar su dolu kamyona. Yengeçler yakalandı sonunda.
Legolarla işimiz bittiğine göre dükkana geri dönsünler bence. Yine günü kurtardılar. Çünkü onlar süper aslanlar. Kaldırayım da kamyonu havaya, yengeçleri boşaltayım suya. Sıkıştılar galiba oraya. Ne yapsak acaba ya? Merak etme, o iş bende. Çıkaracağım onları zihin gücümle. Bir çukur var orada. Nasıl geçebiliriz ki karşıya? Bu bulmacayı çözmeliyiz sanki. Gönderelim önce kırmızı kareyi. Nişan almalıyım güzelce. Tam yerine otursun diye. Tam yerine oturunca kare bir basamak oluştu yerde. Mor top, sıra sende. Uç bakalım sen de yerine. Yeşil piramit sona kaldı. Oley! Çözdük bile bulmacayı. Zıplayarak geçiyorum karşıya. Kavuştum yine arkadaşlarıma. Birden inmeye başladık aşağıya. Evet millet, herkes yerine. Ama bir şeyler eksik mi ne? Trambolinle oraya zıplayayım ve eksik parçaları bulayım. Mavi piramit, hadi gel. Şekiller takımı çok güzel. Başka ne lazım bana? Sarı bir top bulmalı daha. Sarı top, zıpla hadi. Komik bir yüzü var değil mi? Şimdi bir değil iki tane. Bu iş halloldu bence. Aşağı inip kontrol edeyim. Neler olacak bir göreyim. Haydi binelim gökkuşağı köprüsüne. Bu dev gerçekten çok kaba. Yemeği olmayacağız ama asla.
Hemen kaçmalıyız buradan.
Yüzmeliyim galiba çorbadan.
Hadi kardeş, çabuk ol lütfen.
Peynirde yürümek çok zor cidden. Of, yandı pişti ayaklarım. Sanki eski bir çaydanlığım. Durunca dev bir kaşığın üstünde, uçtuk havaya birdenbire. Düştük sonra jölelerin içine. Mor benimki.
Sarı benimki de.
Lezzetli görünüyorsunuz gerçekten.
Bu limonu hak ettin sen cidden. Kardeşim nereye kayboldu ya? Bunun içinde mi acaba?
Sarı jöleyi indirdim mideye. Yok mu buralarda daha jöle?
Hey kardeş, unuttun galiba. Peşimizde bir dev var hala.
Ne kadar da büyük ve besilisin. Hemen ağzımın içine girmelisin.
Kokular ulaşınca devin burnuna, düşüverdi dev yere anında. Hazır dev düşmüşken yere, hemen kaçalım buradan bence.
Hadi bakalım, hemen fırla. Dur dur, bir şey unuttum galiba.
Hadi at, gidelim bakalım.
Jölemizi de bırakmayalım.